Yaz tatilinin gelmesiyle birçok kişi tatil için yolculuk yapmaya başladı. Trafik kazalarının arttığı bu dönemde alınan önlemlerle kazaların azaltılması hedefleniyor. Uzmanlarsa sürücüleri sıcaklık nedeniyle bunaltıcı havalarda oluşabilecek dalgınlığa karşı uyarıyor.
Sürücülerimiz ve şoförlerimiz e, yorgun, dargın ve uykusuz olarak araç kullanmamaları gerekiyor. Araçlarının markasının, modelinin, iyiliğinin, kalitesinin burada sadece konforu etkileyeceğini, diğer türlü e, kazalara sebebiyet vermeyeceği anlamı çıkmaz. Benim aracım çok iyi, işte fren sistemi çok iyidir, lastiklerim çok iyidir, e, aracım şu markadır vesaire gibi e, böyle şeylere kapılmaması gerekiyor. Neticede e, trafikte tüm araçlar seyir halindedir. Sizin aracınızın veya şoförlüğünüzün, sürücünüzün çok iyi olması önemli değil. Sadece kendimiz seyahat etmiyoruz. Araçtaki yolcularımız da bulunuyor. Bunların da sorumlulukları bize ait ve bunun yanı sıra diğer yol kullanıcılarının da tehlikeye atmayacak şekilde e, araçlarımızı uygun zamanda, uygun şekilde, uygun hızlarda seyrine devam ettirmemiz gerekir.
Sürücülerin araç bakımlarına dikkat etmelerinin de hayati önem taşıdığını söyleyen ileri sürüş uzmanı Ramazan Ceylan, mola sürelerine de dikkat edilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Yolculuk sırasında kesinlikle mola sürelerine dikkat etmeleri, daha sık mola vermelerini tavsiye ederiz. Araçlarımızın eğer kliması varsa veya aktifse bunları uygun şekilde çalıştırmaları ve rahat bir yolculuk yapmaları gerekiyor. Giydiği kıyafetler de bu noktada önemli. Kendilerini sıkmayacak, sıkıntıya sokmayacak şekilde bol ve rahat kıyafetlerini giymelerini gerekiyor. Bir kazaya e, davetiye çıkarmamak için elimizden geldiğince bütün gayretimizle trafik kurallarına uymamız gerekiyor.